Bugün size Türkiye İş Bankası'nın Renkler kitabını göstereceğim. Bebeğinize, çocuğunuza renkleri öğretmek için keyifli bir kitap. Ayrıca fiyatı da uygun. Ciltli bir kitap. Sayfaları da kalın sayfa. Şöyle göstereyim. Hem kenarları yuvarlatılmış hem de her bir kapak kalın. Bebeğiniz ağzına sokmaya çalışırsa ne yırtabilir ne de herhangi bir zarar görür, Allah korusun. İçinde nesneler ve renkler var. Şöyle mesela göstereyim. Burada bir bal kabağı var. Bal kabağıyla bal kabağının rengini eşleştiriyor. Turuncu bal kabağı. Yani bir puzzle kitap diyebiliriz. Bence gayet keyifli. Kaç sayfadan oluştuğunu 1, 2, 3, 4, 5, galiba 6 sayfadan oluşuyor. Şöyle en arkada da böyle bir sayfası var. Bence hem fiyatına göre gayet gayet iyi. Renkleri öğretmek için de gayet keyifli bir kitap alınabilir. Arkadan da Duru'nun sesini duyuyorsunuz.